Merhaba arkadaşlar, bugün de beraber bu motorun bir yıl içinde de gevşeyen vidalar, eksikler falan onu tamamlayacağımızı söylemiştik ve onu tamamlayacağız. Hadi başlayalım bakalım. <laughs> evet. Tuğberk. Efendim. Ne yapıyoruz? Bahasa gidiyoruz değil mi? Gidemiyoruz. Kazan var. Bir şey olmuş. Orada. Burada bir olay var. Üstüne üstüne ne oldu? Pasata ne oldu? Kalkın orada bantlara git. ettiler ya. Kavga. Bir şey değil. Uf, sıcak oldu burada. Bir açayım ben seni. Çok masraflı bir video çekmişler. Evet. Şimdi Bauhaus'a gidiyoruz. Fenririn yani eksiklerini tamamlayacağız. Ne alacağız mesela? Mesela şey alacağız. Loctite alacağız. Geçen videoda söylemiştik. Başka? Elektrik bandı alacağız. Çünkü evet. elektrik bandı her derde devam. Kelepçe Plastik olmazsa kelepçe. olmaz. Zaten evet olmazsa olmazlardan biri. Ah! İleri seviye kullanım hmm. teknikleri. Tuğber <laughs> keçeci yok. Bay TK. Bire 100 diyor lan. Ne diyor? 1'e 100 diyor. İyi, iyi kaçmış. Oğlum santri alın. bir iyi kilo var geldi. Kansırda. 64 lira diyor lan kilosu. <laughs> Aliyen ne alayım? Havamız olsun. Evet. Neler aldın? Ha? Hı. Evet, bu da fatura. Oğlum çok mutlu oldum ya. Kulakları kırmızı. şöyle bir sallanma sorunu var bunun. Bunu halledeceğiz. Bugün onu çözeceğiz. Evet, burada hava de çok güvenli durmuyor. Hiçbir zaman içimize sinmemişti şu tam şu birleşme yeri. Böyle bir açıklık var yani hafif. Şurada. Aynen. Onu düzelteceğiz. Düzeltmeye çalışacağız. Şuradaki mesela bant falan var. Bantları çıkarıp daha düzgün bir şey yapacağız. Ee, buradaki bakın vidalar hep düştüğü için titreşimde. Ben bunları şey yapmışım. Çiftlemişsin galiba. Çiftlemişim. Ee, bunları düzeltmeye çalışacağız. Yani çünkü ne olur ne olmaz. Açılıp daha çok düşmesin diye. Ee, uçlarına boya sıkacağız ki hani o yapışsın ve açılmasın yani titreşimle. Ee, başka yapacağımız şeyler şunları tork anahtarlarıyla motor tutan yani önemli bölümleri ve ön ve arka bunları. Bunları zaten ile... zamanında torklamıştık ama, ama şimdi tekrar olsun zamanı diye. geldi. Evet yani onu yapacağız. Başka şu ön tarafa şunu düzelteceğim. Ee, bu burada böyle bant var. Çok sallanıyor. Bunu çıkaracağım, düzelteceğim. Sonra bu şey devir göstergesi. Bunu da geçici olarak takmıştım. Bunu tamamen sabitleyeceğim artık. Bu kablosunu falan kesip Göstergenin düzeltmeyeceğim. Göstergenin çalıştığına emin oldun galiba artık. Evet, gösterge artık çalışıyor. Onu şey yapacağım. Şunu elektrik bandıyla kapatacağım. Normal bant var burada. Çok çirkin. Ee, bunu da gizlemeyi düşünüyorum. Şu kırmızıyı çünkü şu an bunun içi boş. Çünkü kendisinin iğrenç mavi bir ledi var. Sen de gördün. O ledin yanmasından şu an yanmamasını tercih ediyorum. Çünkü ledi kapatmayı... Yani buraya bir tane şey koymuştuk. Anahtar. LED'i oradan açıp kapıyorduk hatırlıyorsan. Evet. Eski, eski tasarımda ama sonra onun kullanışsız olduğuna karar verdik. Onun o anahtarı dijital... kaldırıp direkt buraya böyle dijital bir şey yaptık. Bayağı da güzel oldu. Ben bunu Burası tercih güzel oldu. ediyorum. Şu da yine el imalatı olan evet <laughs> bir parça. Kendimiz boyadık, kestik, büktük. Buna bir tasarım yapmayı düşünüyoruz bu arkaya. Ben bunu seviyorum. İnsanlar buna çok şey yapıyorlar. Bazı insanların hiç hoşuna gitmiyor. Yani ucuz durduğunu düşünüyorlar. Ben de çok pahalı durduğunu iddia etmiyorum o ayrı konu. Ama bu Köşeli görüntü benim hoşuma gidiyor. Ee, o yüzden bunun üzerinde bir değişiklik yapacağım. Yani buralara metal parçalar ekleyip kapatabilirim. İşte Üstünü biraz daha bombeli görünmesi için bir metal parça daha ekleyebilirim ama taban yine bu olacak yani bunun üzerine yapacağım. Evet. Akü şey gevşediğini geçen gün fark ettim. Şuradan görüyorsunuz vidası gevşemiş. Ee, Çok önemli bir şey değil ama yine de sıkacağım. Yani öyle açıkta bulunmasın diye. Plastik kelepçe aslında düşündüğünüzden çok daha sağlam bir sabitleme şey. O <laughs> güzelsin. <laughs> Zaten her Anladım. projenin olması olmaz. olmazdır Öyle plastik kelepçe. <laughs> bir, bir kere gerçekten geçici olarak çok iyi bir çözüm. Kalıcı olarak bile iyi bir çözüm yani <laughs> düşündüğünüz zaman. Yağını kontrol edebiliriz bir gelmişken. Bakalım mı hatta şimdi yağını? Şimdi bakma, biraz durduktan sonra bakarız. Yeni kullandık da. Ya şeyi burada bu motorun. Motor hala biraz sıcak. Aslında biraz aslında daha beklemekken avantaj yapışıyor bazen işte boya şey oldukça, ısınıp soğuyunca. <laughs> Zaten Aslında <laughs> motoru da biraz dik tutmak lazım ama neyse. Bayağı dik aslında şu an. Yani kırık değil gidi onun azından. Şimdi bunu sileyim. Değil mi? Sil önce bir Bakınız böyle siliyoruz. Temizledim. Tekrar daldır. Bazısının bu şey Kaldırıp geri vidalamalı mı? Vidalam Bunu da vidalamalıymış baktım ben de. Bazısında vidalamadan ölçülüyor da. <laughs> Sonuna kadar vidalıyorum. Ben de bugün benim arabaya bakıyordum sen geldiğinde bir tık fazla yağ koymuşlar. Ya iyi değil mi? Değil mi? Yani seviyesi düzgün aynı. Yani çok yakın. yakın. Bu çok iyi bir şey aslında bizim için çünkü biz bunun yağını bir sene önce koyduk. Yani eksiltmiyor. Eski motorlar için çok iyi bir şey. Yani az rastlanacak türden. Yani beni şaşırttı açıkçası. Ben biraz yanının az olmasını bekliyordum şu an. Egzoz halinde mi? Soğumuş mudur? Soğumuştur artık ya. Bir dakika, bir dakika. arkadaşlar. Buraya çekiyor musun şu an? Egzoz egzo sıcak mı? Testi vardır. Çok incelikle yapılması gereken bir test. Şöyle Tüküreceğim mi lan? Elini... <laughs> Bence tükürüp duman çıkmıyorsa soğumuştur da mantıklı olabilir. O, o bir şey aslında. Yani yeni kapattıysan zaten onu yapacağım. <laughs> tamam. Yapa, açayım mı egzozu? Çıkaralım mı? Sökelim mi direkt? Ama açalım ya. Açalım bir bakalım durumunu. Açalım. Bu 13 değil mi? Evet. Alet edevat bölümümüzde bu hafta. Bak. Bir mühendisin olmazsa olmaz ama elime bir şey battı bunu. Neyse ki yeni tetanoz aşısı olduk. <laughs> evet arkadaşlar. Biz burada çalışırken sürekli oramızı buramızı kanattığımız için dip tetanoz olduk. Hı, bak, burada bir lokma takımı daha var. Bu ne lan? Yeni gelmiş bu. Ya da... Yok, ben çıkarmıştım. Ne Ger ki bu? Abi, bu Şimdi 29'luk bir delik deremezsin. Biliyorsun böyle şeylerde matkap ucuna böyle bir delik takmak için şey yok Hı. yani. Bu eski bir şey. Koyuyorsun, Hı. yumuşak bir malzemesi plastik, aşap üzerine çekecek işte vura vura deliyorsun. Vay nasıl? Ben bunu kullandım. Neyi deldin lan bunu? Bizim şey, silikonu. E, Otaklı yerdedir. Ah, ah götürüm. yaptım attı mı? Elimle çıkardım. Aynen böyle. Bu zaten gördüğünüz gibi. Bunun yerine biz şimdi şey aldık. İnşallah ucu uyuyacak. Titreşimde çıkmayan somunlardan aldık. Onu takacağız. Zamanla bir de pastam istedim yani artık. Bunu değiştirmenin vakti de gelmiş. Bir de şu uzunlardan aldık. bayağı oldu ok. Şimdi egzozumuz tamam. Evet. Şimdi, şimdi şu kabloyu kabloyu düzelteceğiz. Bu deponun altından geçecek değil mi? evet deponun altına geçecek ve buji kablosuna bağlanacak. Bujik kablosunun çevresini sarıyoruz ve oradaki elektrik akımından deviri okuyor. Güzel. Ee, buji kablosunu da hazır açmışken paslanmış mı bakarız? Paslandıysa biraz temizleriz çünkü paslanan buji kablosu az daha değiştirmek lazım. Ama şu an öyle bir imkanımız olmadığı için yapabileceğimiz en iyi şey. Pasını biraz almak böylece hani böyle neden? Ya eksik, bir şey, şey, şey olmamış. Eksik, şey. çakmasını engellemek için kısacası yani. Arada atlamaması için. İlk önce bunu yapmadan önce burada bir tane motorunuzun şeyi olur söylemi evet. benzin akışını sağlamak için. Bunu açıktan kapalı alacağız. Güvenlik maksat. Böylece depodan motora doğru benzin akmasın daha çok diye. Olur da bir kabloyu falan koparırsak. Hı. Sıkıntı olmasın. Evet. Yukarıdan Hı. vidayı açtık. Şimdi onu kaldıracağız. Aldım. Şimdi kablosunu çıkarttık bak. Ucu paslanmış. Tövbe. Yani ya şöyle, tabii biz bunun üzerine çalışırken bu şeye maruz kaldı bu. Yani idealinde bu ucu kablosunu değiştirmemiz gerekiyor. Yani temizlenmeyecek gibi değil. oksitlenmiş. Biraz yani oksitlenmiş. oksitlenmiş. Bayağı temizleniyor bu şekilde. Tamam. Elimiz demişken bunu da temizlemiş olduk. <laughs> Önden çok biraz kendi zor çek. litre benzin var Dur bir şey. Dur. Heh, evet. Getirdin mi? Getirdim. Şimdi bunun çevresinde atabildiğimiz kadar tur attıracağız buna. 5 Be tur. 5 tur ideal. Ama evet. fazlası göz çıkarmıyor. En azından bir 5 tur atmamız gerekiyor bunun çevresinde. Buna idealde şey de yapılabilir. neydi makaron. o? Makaron. Evet, makaron. Isıtınca küçülen zımbırtıyla. Önce ön tarafa da koy. Ben bu depoyu her seferinde şaşırıyorum. Şimdi şöyle tam sabitlemeden bir aşıp bakmak lazım. Sonuçta bujiyi çıkardık, ucunu temizledik falan dedik. Düzgün çalışıyor mu ona bakacağız. Motor soğuk tabii şu an. Bicik, <laughs> <laughs> Evet, güzel çalışıyor. Sesi de güzelleşti çünkü bunu daha iyi oturttuk. Aynen. Biraz hava kaçırıyordu. Bu deri kaplama doğacının fetişi. Zorla bu aküyü deri kaplattı. Ya çünkü dışarıda çok şeydi açık duruyordu. Hoşuma da gitmiyor. Hatta şuraya elektrik bandıyla kapatasın var yani mesela şu an. Bir Abi. kelepçe, iki elektrik bandı. Aynen öyle. Bir de VD40. Evet. Gerçek erkeklerin kokusu. O mekanik, mekanik şeyler için VD40. Elektrikle oynamak tehlikelidir. Ama diğer ucunu, diğer kutubuna <laughs> değdirmediğiniz sürece çarpılmazsınız. Bizim Levent abi iki parmağında koy bir şey o, olmadığını o, iddia sanayide, ama. Sanayide büyümüş. O yüzden ben aynı cesareti gösteremiyorum. Oldu mu? Bence oldu. Ne diyorsun? Bir de oldu. Şimdi... Biraz sıkmak icap ediyor. İşte zamanla bu vidaların açılma olayları var. Konmuş. Şu an açıyoruz. Şimdi yapacağımız şey basit buna. Spray boyayı alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yere koydum ki elime gelmesin. Spray boyayı sıktım. Bir tarafına. Ben bunu doğru tarafa aldım. İçine oturttum. Evet, şimdi bu kurduğu zaman yapışacak. Araya yapışacak. Ve bir nevi titreşimden çıkmasını engelleyen o Loctite'lar gibi ama Loctite bulamadığınızda sprey boyayla yapabileceğiniz bir şey. Sen tork değerlerine baktın mı? Evet. Evet, şimdi kataloğa bakıyoruz. Tork değerlerini bulmak için. Evet, bu da... Bu servis manueli. Yani her vidanın torkuna kadar yazıyor. Aynen yani bu servisteki bak. çalışanlara verilen şey. Ana şart için 59 Nm. Ön taraf için mi? Bu ön taraf için. Şimdi bunu 59 Nm'ye sıkacağız biz. Bu arkadaş tork anahtarı arkadaşlar. Belirlediğiniz torka e, direkt kendisi ayarlıyor. Şöyle sen bir göster onu. Şu üstünde birimleri var. O Şimdi ondan. biz Nm'ye ayarlayacağız. Evet yani 59 ayarlayacağız değil mi? 60 Nm. Bir tık aç, 59 olsun. Zaten bu, ben bunun hiç gevşediğini düşünmüyorum. Çünkü evet, bunların diğer üzerinde fabrikada hali hazırda şey var. Yanlış tarafa çeviriyorsun. Hı hı. <laughs> evet. Hiç, hiçbir hiç şey değişmemiş. Çünkü zamanda bunlara dikkat etmiştik. Arkaya da bak. Arka kaçtı. Arkayı da 24 tutuyormuş arkadaşlar. Ve 88 Nm'ymiş alayım. Da. Hı, hı biraz. Hı. Bu da zaten. Bu da tork anahtarı böyle çalışıyor. Onu bir daha gösterir misin? Şuradan tut Hı. Tak ettiği zaman o torkta demek. Aynen, ayarladığınız yere geldi demek. Evet. Biz önce ayarladığımız için zaten yine bu da doğru çıktı. Evet, her şeyi hallettik arkadaşlar. Bazı bölümleri tabii çekemedik. iki kişinin eli lazım olduğu için. Turgak'la beraber yaptık. Çekecek bir insan kalmadı ama çekebildiğimiz her yeri çektik diyelim. Gerekli şeyleri halletmiş olduk böylece. Bakım gibi. Şu an yapmamız gereken şey lastiğin havasını şişireceğim ben. <laughs> Başka bir şey kalmadı. O yüzden bu bölümlük bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.